Ne şimdi? Hani biz şimdi uçak alamaz mıyız yani?
Beyaz alamazsın sen, uçak alamazsın ki.
Niye?
Senin çünkü o kadar paran yok. Sen kendini zengin zannediyorsun. Sen kendi çapında zenginsin.
Sen kaç yaşındasın?
13.
13. Sen? 10. 10. Sen onun nesi oluyorsun?
İyisi.
Evet. O zaman elini alayım.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki
Arkadaşımın 70 TL borcu var. Aylar yıllar geçti, vereceği yok. Buradan tekrar isteyeyim dedim. İstersen söyleme, belli olursa yere sen bilirsin.
Sıkıntı yok abi, versin artık yani.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki aksiyon. Stilimiz elə fırlanır ki sanki baş gecə.
Hayatında böyle hiç itirafta bulunduğunuz bir an oldu mu? Ya da şu an bulunmak isteyen biri var mı? Şu an itirafta. Nedir?
Annemlere.
Annenlere. Ne diyeceksin?
4 yıldır bir sevgilim var, haberleri yok.
Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa, sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demektir.
Benim bir sürü Facebook'umu kırıyorlar hep yani. Anlamıyorum ki. Daha 4 gün evvel bir tane kırıldı. Hep patlatıyorlar, hep kırıyorlar.
Bırak Facebook'u artık o zaman sen de.
Ben artık kullanmayacağım. Zaten kızlar mesaj atıyor, teklif meklif ediyorlar. Ben kabul etmiyorum.
Erkek arkadaşımın fotoğrafını duvar kağıdı yapmıştım. Annemler görünce ünlü bir rapçi demiştim. Annem inandı, hala öyle sanıyor.
Kim bu dedi. Ben de ünlü bir rapçi dedim. Hala öyle sanıyor.
Didemciğim var mı başka sorun hayatım?
Başka sorum yok. Seni çok seviyorum Beyaz. Sen zaten bekarsın. Bekar kaldıkça ben mutlu oluyorum burada.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Bak ne diyorum, gizlemiyorum. Sensiz yaşamak zor geliyor bana. Bunu Rafet El romanlaşmadan söyleyebilmek mümkün mü diyor.
Bak ne diyorum, gizlemiyorum. Sensiz yaşamak zor geliyor bana. Her an içimdesin, her an kalbimdesin. Seni seviyorum, seviyorum.
Dur.
İspanyolca değil mi çok?
Muy bien.
İyi dedi.
Sen konuşabiliyor musun Acun?
Poquito.
Hadi ya. E tabii artık.
Biraz.
Dominik'e.
Biz yani Dominik'te yaklaşık 1000 tane Dominik'te, Arjantinli ile birlikte olduğumuz için ben derdimi anlatabiliyorum artık. Onlar da beni anlıyorlar ya da anlıyormuş gibi yapıyorlar.
Ama senin de derdin yok işte. Acun Bey derdini anlatacak. Ne derdin var acaba da? Neyi anlatacaksın acaba? Ya uçağım çok havada kalıyor. Bir türlü inmiyor. Ayaklarım hep kum olmuş. Adamın dertleri hep böyle derdi olacak. Ya yine çok sıcak.
Yanınızda beraber geldiğimiz arkadaşımız bizim evimize, öğrenci evi, bizden daha fazla giriyor. Yüzüne karşı söyleyemiyoruz. <laughs> Ne çirkin insanlar çıktı. Burada açıklayalım. Belki üstüne alınır, artık gelme.
O bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam, vem desce o bumbum tam tam tam.